Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Yogyakarta Keraton Sarayı'ndayız. Yani kralın sarayındayız. İnşallah şimdi burayı gezeceğiz. Hep beraber sizlere tanıtacağız.
Oh, this is Sanat, room Sanat.
Şu anda yes, room salon.
This is traditional music Java.
Yes, profesyonel, yani Java müziği.
Java music.
Yes, Java müziğinde kullanılan alet ve takımlar. Tabii o zamanki ve şu anda da hala devam ediyor galiba bu kültür. Değil mi?
This is what name? Kiai Guntur Madu.
Kıyai
The name Sanat.
Yes, Gantur Madu sanatı. Kıyai.
This is one packet. This is the name Gamelan.
Yes, Gamelan.
This is Gong.
Gong, yeah. Gong, I know. Biliyorum yani.
This is
Şu. Dım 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 dım.
I don't understand.
Sarayda kullanılan müzik aletleri.
Yes, yes, this is heavy music.
Yes. Tabi tarihte kullanılan.
But this is before Araba.
Yes, saray, kral arabası.
Oh. Onje eski, eski onje.
Çok eski, aynen öyle. Sanki şununla Mısır'a benzettim ha. Mısır'daki şey var ya. Doğru mu?
Doğru.
Ve yine aynı şekilde müzik aletleri ve şeyler.
Yes, this is complete. Yes.
Yine gonglar, değişik gonglar, yes.
Java music, yes.
Davullar.
Yeah.
Gel bakalım bir de sarayın içerisini gezelim. Peki şu neymiş? O da şeye benziyor. Burç.
Yeah.
Bak. Değişik kesimler şurada da var.
Yes, in there. Have again we can see.
Yes.
This is still Bahçe.
Yes, saray bahçesi. Peki içeri girebiliyor musun?
After this, we can see in there the first time.
Yes, okay. Şu anda hala bahçenin içerisindeki sarayda bulunan müzik aletleriyle ilgili alakalı şey yapıyoruz.
Before.
Ne diyoruz o? 1928. Demek ki restorasyon 1928'de görmüş tekrardan geri. Ve o zamandan bu zamana kadar hiç el değmemiş.
Yes, this is ini.
Ve şu anda müzik burada hala devam ediyor. Çünkü baksana.
Complete, yeah.
İnsanlar aynen öyle. Bu kültürü devam ettiriyorlar yani.
Gamelan, yes. The name Gamelan.
Geleneksel. Yes. Daha orada bak çünkü mikrofon şeyleri var ya.
Yes. This is traditional dance in there.
Yes.
Yes, traditional.
I know. Keşke gösteri geç.
This is the name Pendopo.
Bondako.
Pendopo.
Bondopo.
Yes.
Bondopo.
Yeah.
Keşke.
For
Keşke gösteri olsaydı değil mi?
Sanacha, Java Sanacha, Kral Sanacha.
Yes. Yes. Evet. Tabii bu müzik aletlerini çalan kültür yani veyahut da kalkın kültür dedik biz ona.
Culture.
Sanatçılar da tabii harika olması lazım ya.
Yes.
Çünkü tarihten gelen bir müzik dalı.
You want we can go.
Yani şimdi Yes.
Evet. Hani, check please.
Sarayın bahçesinde 15 TL.
This is Giris just sadece 15 TL.
Tabii.
Not international, no.
Turiste?
Hepsi 15 TL.
Hepsi 15 TL.
Evet.
Good. Very nice. İki tane Buda'nın karşılaması güzel olay.
Yes, this is like once, like security güvenlik like Once.
Bak bir tanesi elinde. Yes. True. Aynı şekilde bak. Birinin elinde sopa, bir elinde yılan.
Evet, this is original building like this.
Yes.
The name Abdi Dalem, like this.
Yes. O zamanlar bu şekilde bekliyorlarmış.
Once. Yes, back to Kral.
Bekçi.
Uh-huh. Kral.
Ve kralın sarayın bahçesi.
You can see couple, big couple. This is the, yeah.
Ve devam etmekteyiz şu anda.
Okay, this.
Evet. Yine bahçe çok güzel.
Yes, this is just Bahçe.
Geniş alan.
Uh-huh.
Yes. Demek ki sizin sultanlar da keyfe keder yaşıyormuş ha.
Yes.
Baya bayağı bir keyifliymiş. <laughs> Değil mi?
<laughs> Yes.
8000 hektarın içerisinde yani 8 dönüm hektar pardon aynen. 8 hektar.
This is car.
Ya. Yes, o da tam.
Önce.
Yes. O değil de. Osmanlı'da böyle bir olay yok da.
Var? Yok.
Osmanlı'da böyle bir olay yok.
Oh,
Ottoman zamanında böyle bir olay yok.
yeah.
Yani tahtı kaldırıp da böyle götürmedi. Her Osmanlı padişahının kendisine has atı vardı. Horse.
Oh, yes, horse.
Nereye giderse atıyla beraber giderdi.
Oh, not.
Kimsenin omzuna yük olmamak için. Sadece at.
This is with atu. Just for kral.
Five.
Evet, at önce.
Yes. Ama before?
Yes, no, no. We can see in there the first time.
Yes.
So this is building like.
Kralların misafirhanesi. Tabi dış ülkelerden gelen misafirhane biraz önce de anlattık. Diğer taraflara da bakıyoruz. Şu anda bazı kesimlere giriş yapamıyoruz. Restorasyon hali içerisinde. Tabi bazı yerlerde şey yapabiliyoruz. İnşallah güzel olacak. Tabi buralar yanıyor. Çok sıcak ya. Tabi sarayda kullanılan malzemeleri gelebiliyoruz galiba. Bakalım. Evet. Sarayda kullanılan malzemeler. Çatal, kaşıklar.
Çaylar, çay fincanları, sultanların içtiği, misafirlerin girdiği yerler. Aynı Osmanlı'daki gibi değişik sistem. Sultanın yemek yediği masa. Tabii her sultan kendi zevkini düşünüyormuş her yerde. Bunu da anlamış olduk. Hani? Diğer kısımlara geçiyoruz. Karaton Sarayı, Karaton Sarayı, Karaton Sarayı. Evet.
Not in the
Dışarıdan gelen habercilerin karşılandığı yerler. Tabi buralara girişimiz yasak. Ayağımızla basamıyoruz. Ve Karaton Sarayı'nda bir videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hani diyeceğim bir şey var mı?
Hmm? No.
<laughs>
<laughs> Together, bye-bye.
Bay bay. Allah'a emanet olun. Selametle.